Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün benim en sevdiğim film hakkında konuşacağız. Ama bugün o filmin daha güzel bir şey içeriği var. Sihirli Annem 2021'de sinemalarda. Sonra da TV8 ekranlarında olacak. Ve hangi günler başlayacağı da konuşulmuyor. Ve şey olacak arkadaşlar, yani başladığında ilk sinemalar, sonra TV8 ekranlarında adı değişecek tabii. Sihirli Annem olacak ama yani normal Sihirli Annem olmayacak. Yani sadece adı Sihirli Annem yeniden. Yani şey gibi düşünmeyin arkadaşlar. Adı full değişmedi. Yine aynı. Zaten şu an ekranda bir yerde o yazıyı görüyorsunuzdur. Şu anki adını. Ben yazarım. Yani montaj yaparken koyarım. Şu an ateş ettiğim yerde ya da şurada aynen. Tam üstte ateş ettiğim yerde şey görüyorsunuz şu an. Sihirli Annem'in yeni adını. Sihirli Annem anlatayım ilk başta da sonra yazarım. Şu an Sihirli Annem arkadaşlar adı başladığında 2020'de başladığında Sihirli Annem yeniden. Hiçbir şey değişmiyor arkadaşlar yani. Hani bir daha başlayacak ya, o yüzden Sihirli Annem yeniden arkadaşlar. Bu arada bu benim yan hesabım. Piper çıktı yan hesabıma. Sihirli Annem yeniden'i izleyeceğiz yani. Merak etmeyin, ben ilk o videoyu izlediğimde ben de öyle zannetmiştim. Adı full mu değişiyor dedim ama full değişmiyor adı. Sihirli Annem yeniden. Hangi TV8 ekranlarında başlayacak dediğim gibi eskiden Kanal D ve Star'da başlamış. Başladı. Başlamış diyorum çünkü bilmiyordum. Arkadaşlar bu arada bir daha başlamasının sebebi YouTube trendlere girmesi. Çünkü her 10 bölümden ikisi trende giriyor. Hatta şu an o videoyu izleteyim ben size. Hemen geliyorum. Ama önce kutumuzu açalım değil mi? İki tane kutumuz var hadi. Biri kupa yolunda, biri normalde. Hatta 2 3 tane olabilir ha. Aynen 3 tane. Ya az kaldı. Neyse iki tane. Kupa yolunda gelen çıkmaz zaten, ben biliyorum. Ama buradan da çıkmayacak. Okey. Şimdi geçelim ya. O kadar şey yapmama gerek yok. Durdurmayacağım. Aslında böyle bir video çektim ama atılmadı. Şimdi neydi? Sihirli Annem bir daha Başlayacak mı? Tamam. Şimdi bunlar hiçbir değil arkadaşlar benim bulduğum. İniyorsunuz biraz. Ve Mahmut Çelik'in videosu Sihirli Annem yeniden mi başlayacak? İzleyin şimdi. Bir dakika arkadaşlar. Şu an dediğim yere geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sinemalarda başlayacakmış galiba söylene göre. Bakın sinema filminden sonra TV8'de Sihirli Annem yeniden adı altında. Bak. Sihirli Annem yeniden. Şu an şuraya bir yere gelmiştir adı ya da şuraya bir yere gelmiştir yazı. Bu arada şu TV8'in şeyi var. Neyse. Bakın Sihirli Annem. Sihirli Annem yazacak. Bu yanına da Sihirli Annem yeniden yazacak. Şimdi videomuza devam edelim. İnci Türkay, Öküz, başrol. Şahap Sayılgan, Sadık. Buğra Özmüldür, Cem. Cem. Gizem Güven, Ceren. Zeynep Özkaya, Çilek. Şerif'in Boyner, Toprak. Bitti. Ben Sihirli Annem oyuncularını takip ediyorum YouTube'dan. Evet arkadaşlar. Bir videomuzda sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bye. Bye.